Günaydın sevgili dostlarım. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir, gönlünüz ferahtır, huzurunuz, sağlığınız, mutluluğunuz, her şey en üst seviyede hayrınızadır. Bu sabah uyandığımda doğru yolda mıyım diye geçti aklımdan. Ve bu konuda bir video çekmek istedim. Kısa bir video olacak. Kartlarımıza danışacağız. Diyeceğiz ki başladığım işte doğru yolda mıyım? Veya falanca ile ilişkimde doğru yolda mıyım? Şunu şunu istiyorum. Doğru yolda mıyım? Kendimi bulma, ruhumu keşfetme yolunda doğru şeyler mi yapıyorum? Doğru yolda mıyım? Hadi daha fazla vakit geçirmeden kartlarımıza danışmaya başlayalım. Bir şeyleri ardımızda bırakmışız, evet. Belki isteyerek, belki severek, belki gönlümüz kan ağlayarak ama bir şeyleri ardımızda bırakmışız. Ve yeni bir yola doğru umutla ilerliyoruz. Zaman alacakaranlık bir zaman ama aydınlığa doğru yürüyoruz. Yani zaman aralığı vermemiz gerekirse yeni ayla dolunay arası. Biliyorsunuz 30'unda bir yeni ay yaşadık ve 16'sında 16 Haziran'da bir dolunay gerçekleşecek. Demek ki bu 15 günlük süre içerisinde bir bırakma yaşamak durumunda kalacağız veya yaşamışız olarak sayıyorum ben bunu. Yeni bir yola giriyoruz, yeni bir karar vermek zorunda kalıyoruz. Yeni bir düşünce kalıbı oluşturuyoruz kendimize veyahut da kendimize yeni bir hayat felsefesi oluşturuyoruz. Belki bir işten ayrılmaya karar veriyoruz, kendi işimizi kurmaya karar veriyoruz veyahut da mevcut işimizde misyonumuzu tamamladığımızı düşünerek başka bir iş yerine başvurmak istiyoruz. Çoğaltabiliriz veya sağlıkla ilgili problemlerimiz var. Tamam, artık mevcut şartları ben geride bırakmalıyım. Bu kendimi daha nereye kadar umursamayacağım. Bu tavrımı, bu düşünce tarzımı geride bırakıyorum. Evet, ben artık şifalanmak istiyorum. Dolayısıyla yeni tedavi yöntemleri araştırmak istiyorum, aramak istiyorum diyerek bu alanda atakta bulunacak, girişimde bulunacak olabiliriz.
Aynı zamanda bu bizim sıkı sıkıya tutunmuş olduğumuz, bizde yer etmiş, belki kök inanç olarak hayatımıza yerleşmiş, belki sabit fikir olarak zihinlerimizde yer etmiş, etrafına kendi yaşamımızı bu düşüncenin veya tavrın etrafına kurduğumuz, ilişkilerimizi bu düşüncenin veya tavrın veya inancın etrafına kurmaya çalıştığımız bir durumda söz konusu kuvvetle muhtemel. Bunları da ardımızda bırakacak olabiliriz. Bu ardımızda bırakmamız için ve yeni bir hayat için, yeni bir ben için, yeni bir ilişki için, yeni bir gelecek için bir fırsat bize sunulan, hayatımızı gerçekten sağlam yolda ilerletmemizi sağlayacak bir fırsat. Geleceğimizle ilgili çok güzel bir fırsat. Ya bu fırsat sayesinde bu kök kalıptan, kök inançtan, kök yaşam felsefesinden, sabit fikirden kurtulacağız ve ardımızda bırakacağız. Veyahut da bu inançtan sıyrılıp onu ardımızda bırakıp yaşam tarzı olur, düşünce kalıbı olur, iş yeri olur, biri olur veya ben olur, eski ben. Onu geride bırakıp yeni bir fırsat, bu artık yeni bir ben yaratma fırsatı diyebiliriz. Ve bununla ilgili de zaten bize gelecek olan bir haber olabilir, bir iş fırsatı olabilir, bir birliktelik şansı olabilir. Karşı taraftan bize yapılacak olan bir teklif olabilir, işle ilgiliyse mesela, veyahut da çoktandır ilgilendiğimiz biridir, onun bir adımı olabilir. Ama her ne olacaksa bu fırsat tıpkı bir toprak grubudur çünkü tılsıması ve tılsım prensi, ikisinin ard arda gelmesi de bu fırsatın gerçekten bizim hayatımızda köklü değişiklikler yaratacağını, Ve başlayacağımız yeni şeyde, karşımıza çıkan fırsatta hayatımızı değiştirme ve uzun soluklu olarak planlar yapma, uzun soluklu olarak değişiklikler yapma fırsatı getirecek bize bu durum. Her şekilde hayrımıza olacak gibi duruyor. Devam edelim bakalım. Evet, her şekilde hayrımıza olacak dedik. Çünkü bizi yaşam amacımıza ulaştıracak, bize bir tamamlanma fırsatı verecek. Evet, ben artık yaşam yolumda arzuladığım noktaya vardım dedirtecek bir yola bizi sokacak. Sağlıkla ilgili olabilir demiştik. Belki tedavimizi bulacağız. Daha sağlıklı, daha dinç, daha fit, daha enerjik olabilmek için belki bir yola gireceğiz ve evet arzuladığımıza kavuşacağız. Veyahut da ilişkilerde bizi önemsemeyen, bizi öteleyen, bizi hayatına almayan birini ardımızda bırakacağız. Ben onsuz yapamam, aman o benim her şeyim, o olmazsa ben ne yaparım dediğimiz kişiyi belki ardımızda bırakacağız ve yeni bir ben, yeni bir ilişki, kabul gören, saygı gören, değer gören bir ilişkide başrol olma fırsatını yakalayacağız ve bize böyle bir başlangıç sunulacak ve biz de evet ben zaten böyle bir ilişki arzuluyordum, işte şimdi buldum dedirtecek bir duruma gireceğiz. Veyahut da bir işle ilgili olabilir bu. Artık mevcut iş yerimizde misyonumuzu tamamladığımızı düşünüyoruzdur. Bize gerekli saygının gösterilmediğini düşünüyoruzdur. Verdiğimiz emeğin karşılığını almadığımızı düşünüyoruzdur. Ama çeşitli sebeplerle bu gönül bağı olur, orada sevdiğimiz iş ortamımız, iş arkadaşlarımızdan ayrılmaktan çekinmek olur, ekonomik sebepler olur. Çoğaltabiliriz sebeplerimizi. Bu sebepler dolayısıyla ayrılmaktan çekindiğimiz iş yerimizi ardımızda bırakacak olabiliriz. Bir fırsat karşımıza çıkacak olabilir ve evet, işte şu anda hak ettiğim mevkideyim. Hak ettiğim hayatı yaşıyorum. Hak ettiğim saygıyı görüyorum. Emeğim de hak ettiği karşılığı buluyor dedirtecek bir yola girecek olabiliriz. Dediğim gibi siz yaşamınızdaki arzu ettiğiniz değişiklikler veya şu anda sizin için önem derecesinde en üst sırada olan olaya göre bu gidişatı yorumlayın lütfen. Her halükarda bizi yaşam amacımıza ulaştıracak, gerçekten bir tamamlamaya götürecek. Çünkü dünya kartı artık bunun daha ötesi yok. Bir hayatımızda döngü tamamlanacak ve kendimizi artık bundan sonraki aşamaya geçmek için son derece hazır hissedeceğiz. Bu tüm yaşam amacımıza ulaşmak değil, sadece yaşam amacımıza ulaşmakta çok büyük bir aşama kaydettiğimiz ve gerçekten bundan sonra bize yolu açacak olan kapıyı araladığımız, o arkasından aydınlık gelen, güneş gelen, sevgi gelen, başarı gelen, tamamlanma hissi gelen kapıyı ardına kadar açacağımız ve yine mücadele dolu belki ama umut dolu güzelliklerle, acılarla veya kederlerle dolu bir yolculuğa başlayacağımız ikinci bir adımı aslında dünya kartı derinlerinde ifade eder. Muhtemelen kendini bulma yolunda da belki amacımızı anlayacak olabiliriz. Misyonumuzu anlayacak olabiliriz. Evet, ben bu, bu, bu sebeplerle dünyaya geldim. O yönde ilerlemeliyim. Bugüne kadar yaşadıklarım beni buna hazırladı ve bundan sonra artık ben şu yolu seçiyorum. Bugüne kadar olan her şeyi geride bırakıyorum ve bana sunulan bu fırsatı değerlendiriyorum. Bundan sonra hayatımın bu şekilde olmasını istiyorum kararını verip kendimizi bir bütün tamamlanmış ve çevremizle, yaşadığımız hayatla bütünleşmiş hissedecek olabiliriz.
Ve edindiğimiz tecrübeleri, yaşamış olduğumuz tecrübeleri, bu yolculukta yaşamış olduğumuz tecrübeleri başkalarıyla da cömertçe, isteyerek, gönülden, adil bir şekilde paylaşacak olabiliriz bu yolda. Veyahut da bu hayat amacımıza ulaştıktan sonra, o çok arzuladığımız mevkiye kavuştuktan sonra veya o bize gerçekten onun için hayatının en önemli kişisiymişiz hissini yaşatan aşka ulaştıktan sonra hayatımızda daha fazla yardım aldığımızı, belki meleklerimizden, belki diğer insanlardan, belki kaderden, belki evrenden, belki sistemden çok daha fazla yardım aldığımızı, çok daha fazla korunduğumuzu, çok daha fazla fırsatlarla karşılaşacağımızı da ifade edebilir bu kart. Peki yedinci ve son bir tarot kartlarımız için bahsediyorum. Son bir kart çekmek istiyorum konuyla ilgili ve ondan sonra destek kartlarımızla biraz daha bilgi almaya çalışacağım. Evet, bundan sonra değnek kraliçesi, ateş enerjisi, kararlı, kendinden emin, ne istediğini bilen, ne yaptığını bilen, ayakları yere basan güçlü, yaratıcı, şefkatli. Yani her halükarda hayatımızın daha enerjik, daha tutkulu olacağını hissediyorum ben şu anda. Yani yaşamımıza bu olan tüm değişiklikler, bu yeni yaşam yolu, ardımızda her ne bırakıyorsak, enerjimizi, yaşama arzumuzu, her ne bizim yerlere düşürüyorsa veya eksiltiyorsa, ondan kurtulduktan sonra ve ne istediğimize belki karar vermiş olacağız burada veya ne istiyorsak ona kavuşmuş olacağız veya onun farkındalığına varacak olacağız. Evet, ondan sonra artık çok güçlü, ne istediğini bilen ve istediğine eninde sonunda kavuşmak için mücadele eden enerjik bir yapıya kavuşacağız. Her halükarda son derece olumlu, son derece coşku dolu Son derece hoş gelişmeler hayatımıza girecek. Hayatımıza, kişiliğimize, umutlarımıza, duygularımıza gelecek. Öyle hissediliyor. Pekala. Biz bu yolda meleklerimizden de, melek kartlarımızdan da bir iki tane yol gösterici kart rica edelim. Bakalım onlar bize ne diyecekler? Onların söylemek istediği neler var bize? Yalnızca sevgiyi gör. Şöyle tutayım, siz de görün. Açıklamasını okuyacağım zaten. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak. Ve her insanın içinde, kendin dahil, yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Sevgi zaten hangi yola çıkarsanız çıkın, hangi kararı verirseniz verin, hangi kişiyi seçerseniz seçin, her halükarda geride bıraktığınızı sevgiyle uğurlayın. Teşekkür edin hayatınıza girdiği için, size çeşitli yaşam tecrübeleri sunduğu için, şimdiki siz olmanıza yardımcı olduğu için. Ona teşekkür edin ve sevgiyle teşekkür edin. Onu sevgiyle uğurlayın, sevgiyle geride bırakın. Ve yeni gelene yine sevgiyle yol açın, sevgiyle kucak açın. Yeni düşünceye, yeni felsefeye, yeni yaşam tarzına, yeni tedavilere, yeni sağlık durumunuza, yeni size sevgiyle kucak açın. Her ne yaşıyorsanız, her ne deneyimliyorsanız sevgiyi hayatınızdan eksik etmeyin. Destek dediğime göre bu zannediyorum şey demek. Yani o sizin her zaman desteğiniz. Sevgiyi yanınızda, aklınızda, kalbinizde, yaşamınızda tutarsanız o sizin her zaman, her durumda amacınıza ulaşmak için desteğiniz olacak. Sevgili dostlarım, hiç unutmayın bunu ne olur, lütfen. Bir kart daha çekelim. Oo, düğün.
Bu bir kutlama olarak da kabul edilebilir. Tabii sevdiceğine kavuşmak, onunla güzel bir yaşama başlamak isteyen tüm dostlarım için düğün anlamı taşıyabilir. Ama yeni bir ben yaratmak istiyorum artık. Yeni bir yaşama başlamak istiyorum artık. Daha sağlıklı, daha enerjik, daha coşkulu, yaşamdan daha keyif alan, amaçlarını bilen biri olmak istiyorum diyen arkadaşlarım, dostlarım, canlarım için de düğünü bir kutlama olarak alabiliriz biz. Okuyorum şu anda. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Gönlünde sevdiceğine kavuşmak, onunla mutlu bir yuva kurmak olan tüm dostlarıma, ki düğün sezonundayız şu anda, sonsuz mutluluklar, arzularında kolaylıklar diliyorum. Çekim yasası. Harika. Şöyle göstereyim size. Ondan sonra da okuyayım. Her düşünce kar paylarını derhal dağıtan bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırım yap. Düşüncelerini seçme ve onları sevgi, huzur ve ahenkle aynı eksene oturtma gücüne sahipsin. Bir kez daha okumak istiyorum burasını. Düşüncelerini seçme ve onları sevgi, huzur ve ahenkle aynı eksene oturtma gücüne sahipsin. İsteğin üzerine enerjilerini memnuniyetle daha yüksek frekanslara uyumlayacağız. Yani çekim yasasını hayatınızda, hayatınızın her alanında uygulayabilirsiniz. Biraz önce konuştuk ya, hayatınızın her noktasında, her adımında, her yol ayrımında muhakkak ve muhakkak sevgiyi görmeye çalışalım dostlarım. Sevgiyi gördük mü, sevgi bizimle daha çok olur. Hayatımızda sevgi, düşüncelerimizde sevgi, ilişkilerimizde sevgi olduğu zaman aklımız daha açık olur, zihnimiz daha aydınlık olur, kalbimiz pırıl pırıl parlar, daha merhametli oluruz. Ne istersek onu çekebiliriz. Güzel şeyler isteriz, güzel şeyler çekeriz hayatımıza. Dolayısıyla ne yapacaksanız yapın, sevgiyle yapın. Ne isteyecekseniz isteyin, geride kalanları sevgiyle uğurlayın. Gelecek olanlara sevgiyle kucak açın ve lütfen çekim yasasını hayatınızın her alanında uygulayın. Güzel şeyler isteyin, güzel şeyler hayatınıza çekin. Bunu sadece kendiniz için değil, birin ve bütün hayrı için de yapın lütfen. Gerçekten dünyamızın buna ihtiyacı var. Ve biz bunu yapmak için, dünyayı daha yaşanılır bir yer yapabilmek için buradayız. Ve hep birlikte bunu yapmaya gayret edelim lütfen. Ne kadar güzel şeyler istersek, ne kadar olumlu, ne kadar sağlıklı, ne kadar neşeli, ne kadar herkes için olan şeyler istersek ve bunu sevgiyle yaparsak o kadar güzel bir yer olacak dünya. Sizleri seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Doğru yoldayız. Lütfen her daim umutlarınızı taze tutun, gücünüzü diri tutun. Birlikteyiz. Yalnız değiliz. Biriz, bütünüz, güçlüyüz. Sizi seviyorum. Harika bir gününüz olsun. Hoşça kalın.